Yıllardır herkese paylaştığım başımdan geçen küçük bir olay var. Çok sevdiğim bir çalışma arkadaşım. Bu arkadaşımla biz bir özel bir şirkette çalışıyoruz. Bir gün kendisiyle konuşuyoruz. Elinde olan işini tamamıyla bittiğini dile getirdi. Ben daha çok güzel dedim. Hemen dedim müşterimize sunalım. Ben sunumumu hazırladım, ettim. Müşteri tarafıyla görüştüm. Müşteride bazı farklı talepler oldu. Kırmak istemedik, olabilir, değiştirebiliriz dedik. Daha sonrasında ekibimle görüşmek istedim. Bu ekibin içerisinde bu arkadaşım da var. Dedim ki yapmış olduğumuz yazılım programlama işinin aslında şuraları çok beğenilmemiş. Müşteri tarafından da bazı revizyonlar talep edilmiş. Bunları değiştirirsek bizim için iyi olur dedim. Arkadaşım bana o kadar insan içinde şöyle bir şey sordu. Vural Bey, beğenilmemiş derken kime göre, neye göre dedi. O zamandan beri insanların fikirlerine de saygı duymayı benimserim. Ben sarı rengi seviyor olabilirim ama siz sevmiyor olabilirsiniz. Sizin niteliğiniz kırmızı olabilir. Evet, bu iş beğenilmedi ama kime göre beğenilmedi? Bu iş doğru bulunmadı ama neye göre doğru bulunmadı? Bunların analizlerini ne kadar kafanızda yaparsanız yapın, karşı tarafın da muhakkak konuyla alakalı fikirleri olacaktır. Bu fikirleri saygı duyup doğru bir şekilde fikir gücünü oluşturmanız ve fikirleri birleştirmeniz gerekmektedir.